İşte erkek regli taklidi. Doğukan ya bana çikolata alsana Doğukan. Ya oğlum her yerim ağrıyor abi ya. Of. Abi ya.
Bir kere maç falan yapamazlardı. Devamlı böyle pet derdi falan olurdu yani. Devamlı şeyleri ertelenirdi. Halı saha aynen. Devamlı onlar ertelenirdi mesela.
Ahmet bugün halı sahaya gelemeyeceğim, pedim kayıyor falan.
Ay hiç çekilmezlerdi herhalde yani. <laughs> Şimdi de çekilmiyor egoistler yani. Ay asla tahammül. Zaten ben feministim, o yüzden diyecek bir şey bulamıyorum. Erkek feministiyim yani.
Bence erkekler biz değil, biz erkekleri kovalardık. İçgüdüsel olarak daha yakın gelebilirdi herhalde.
Aybaşı.
Aybaşı. Çok kötü olurdu ya. Hiç çekemezdik öyle çikolata mukolata kadınlar yiyor ya. Her ay başında çikolata yok, karnım ağrıdı, burnum ağrıdı. Erkeklere gelmez.
Bazen top vuruyor da ağrıyor. Dayanamıyorum. Ona hiç dayanamazdım herhalde.
Pipim acıyor diye bağırırlardı.
Baklava yemeye giderler.
Aşırı yemek yerdim herhalde.
Karınları ağrıdı herhalde.
Kardeş bugün kanamam var gelemem falan hani. Kusura bakmayın. Hoş olmaz herhalde ya. Bilmem.
Abi vallahi biraz komedi olurdu. Kanka mevzu ver gel falan. Yok kardeşim ben Regal'ım falan gel.
TV8'deki o kadın programlarını izlemeleri lazımdı ilk başta. Ben 5 dakika izledim. Sonra kanamaya başladım. Hemen orkit aldım. Tamam, çok sıkıntıya düştüm. Sonra Atalay'a sorardım ki aga arkamı kontrol et. Molpetim var mı? Reklama girmiyor değil mi? Özür dilerim. Beni affedin. Sen ne yapardın? Siz ne yapıyorsunuz kızım? Bana anlatsana. Vallahi ben anlamaya çalışırken beynim yandı.
En az 2 hafta evden çıkmazlardı direkt. <laughs> Yani o 2 hafta kesinlikle evde kalırlardı. Kendilerine bakım, hizmet isterlerdi.
Kesin yataktan çıkmazlardı regl oluyorum diye. Her şeyleri ayaklarına gelsin isterlerdi. Hani regliyim, özel hasta muamelesi isterlerdi.
Galiba ağlardım sabahleyin. Yani görünce ağlardım. Çok mutsuz olurdum ben.
Abim şimdi bize kıza trip atardık. Mesela hani, ay aşkım ya günümdeyim falan filan. Yani güzel olurdu, gerçekten güzel olurdu. Keşke regl olsam.
Ben kaldıramam galiba bunu. Bir sabah uyanıyorum kendi şimdi bakınca kan falan. <laughs> Yani bir derim ne oluyoruz lan derim.
Hayır yani olmadığımızı mı iddia ediyorsunuz? Belki oluyoruz biz de ama söylemiyoruz yani.
Mesela arkadaş regl olsa ben dayanamam ya.
Zaten mızmızlar yani. Bence daha da bir böyle saçma sapan agresif krizlere girerlerdi. Testosteronun getirdiği bir sürü saçma sapan böyle cevaplar falan veriyorlar ya. Daha da bir tutarsız olurlardı bence. Bir de basit makineler ya, kaldıramazlardı.
Hani erkek dediğin hani bir rengi belli olması lazım yani. Hani illa siyah değil de hani renginin belli olması lazım. Bir erkek pembe giysi olur mu mesela? Sen pembe giysen yakışır mı sana? Söylesene. Gidiyoruz mesela markette düşünsene hani diyoruz bana bir tane molpet verir misin? Olmaz yani. <laughs> Yakışmaz.
Zaten sinirliler. Daha da bir sinirli olurlardı. Kızlar çekilmiyorlar ama erkekler kızlardan daha da bir çekilmez olurlardı hani.
Herhalde sokaklarda birbirleriyle kavga ederlerdi sürekli durmadan.
Onlar bir de şimdi pis, her yer kan olurdu herhalde. Yani aklıma ilk o geliyor.
Erkekler pis ya. Erkekler çok yani çok kötü kokar yani. Onu söyleyeyim de.
Dünyanın sonu gelebilirdi. Çok zor zamanlar geçiriyoruz. Onların da başına gelmesi bayağı dünyanın sonu olabilirdi.
İyi olurdu ya, bizim çektiklerimizi çeksinler onlar da.
Güzel olurdu. <laughs> Yani bizim yaşadığımız şeyleri yaşarlardı, ağrıları çekerlerdi.
Dünya daha yaşanılabilir bir yer olabilirdi. Eşit olurduk.
Yani birazcık daha eşit olunabilirdi.
Erkekler regl olsa nasıl olurdu? Ana vatan kan ağlardı. Kızlar kadar nazlı olmazdık baba, akardı dururdu.
Çok saçma bir şey olur ya. Yine onun da şeyini çıkartırlar.
Ben ölürdüm herhalde. Kendimi öldürürdüm ya. Ben dayanamam öyle şeylere ya. Bu kızlara Allah sabır versin. Ya şimdi onu olduğun zaman her an her zaman tehlikedesin. Bakımlı olmak zorundasın. Erkekler odasını toplamaya erinen birisi olarak yani çok büyük sıkıntılar olurdu. Kan gövdeye götürürdü yani öyle değil.
Biz erkekler bayanlara göre sanırım biraz siyah beyazız. Fazla renkli olurdu bizim için.
Yani insanlar ayranla kolayı aynı anda içip futbol maçlarına basketbol topuyla gidebilir. <laughs> Yani çok garip şeyler olabilirdi, bilmiyorum.
Oo! Ya büyük sinir krizleri, bitmeyen uf triplerim işte falan filan böyle. Yani abi normalde de var da erkeğin yani erkeğin bunu yaptığını düşünsenize ya. Bir günlüğüne ama yapılmasını isterdim. Bir günlüğüne erkeklerin o sancıyı çekmesini isterdim ya. Eğlenceli olabilirdi ya biraz. Yani kızlara trip atmayı o sebepten dolayı üf gelme bugün yatağa istemiyorum falan tarzında. Yani gerçekten eğlenceli olabilirdi yani.
Ne bileyim böyle futbol maçlarına falan trip atarlardı. Böyle uf nasıl yenilirsin ya, hayır ya falan diye trip atarlardı diye düşünüyorum.
Mesela futbol maçına çağırıyorsun. Böyle geliyor. Ya benim kanamam var olmaz falan diyor yani. İğrenç bir şey olurdu.
Aynen. Ya canım molpedim evde unutmuşum ya.
Simitçiler mesela molpet satardı abi.
Balkondan falan atlarım. Zor bir durum. Denize giremiyorsun. Düşünsene köpek balıkları kokusunu alıp gelecek, pıttığını ısıracak diye. Saygı duyuyorum kadınlara. Kadın olmak zor meslek. <laughs>
Kesinlikle çalıştıkları yerden o günler özel izinleri olurdu. Çünkü her zaman onların daha torpilli olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Bizim öyle iznimiz falan yok yani. Regl oluyorsun, çocuğuna bakıyorsun, evini temizliyorsun, yemek yapıyorsun, bir de iş yerinde çalışıyorsun. Bir de erkeğe trip attığın zaman sana diyor ki ne trip atıp duruyorsun? Yani anlamıyorlar, anlayamayacaklar. Çok dolmuşum, ne kadar dolduysam.
Bence biz de regl olalım, onlar da regl olsunlar. Gayet böyle dengeli dengeli gidelim. Onlar bizi anlasın, biz onları anlayalım filan.
Ben regl oluyorum. Bunların yaptıkları şeyleri size anlatmayayım. Ay Deren yine mi regl oldu? Şimdi hiç çekilmezsin. Bu ikisi regl olsa kesin ki arkadaş olmazdım ikisiyle de. Şu an buraya söylüyorum. Regl olun, size arkadaşlığımı kesiyorum. Çok ciddi söylüyorum. Hiç çekilmezsiniz çünkü.
Bunun hakkında bir şey düşünemiyorum yani şu an. Ne bileyim. İnşallah olmam yani.
Zaten biz yeterince çekiyoruz, onlar da olmasınlar ya <laughs> yani. Hem kızların o bir haftalık dönemini hem de erkeklerin bir haftalık dönemini hoş olmazdı bence.
Aman onların her gün öyle gibi sanki <laughs> zaten. <laughs> Boş versene sen. Ha, olmasınlar. Mümkünse olmasınlar. Ben bir hafta değil bir ay olmaya <laughs> razıyım, boş ver.